Sembol, bilinç, inanç nedir? Stres hangi sorunlara yol açar? Para, bolluk ve bereketi hayatımıza nasıl çekeriz? Bilinçaltının hayatımıza etkilerini Bilinçaltı Kadim Bilgiler Okuyucusu Nurten Tuncay anlatacak az sonra.
Evet, Bilinçaltı Kadim Bilgiler Okuyucusu Nurten Tuncay. Hoş geldiniz.
Hoş gördüm.
Nasılsınız?
Elhamdülillah bu hafta yine buluştuk.
Evet, çok güzel oldu.
İnanılmaz mutlu oldum.
Geçen hafta zamanımız yetmemişti. Aslında çok konuşacak şey vardı ama süremiz yetmemişti. Bugün sembol nedir, bilinç nedir bundan bahsedeceğiz.
Masamızda çiçek var, bardağımız var. Mesela evlerine yeni ev döşeyecek kişilere söyleyelim. Kare masa almayın, oval alın. Kare masa sivri tarafından ötürü enerji toplar, çatışma getirir. Yuvarlak, oval masalarda sohbet daha tatlı, muhabbet daha tatlı, yeme içme daha zevkli olur. Bakın semboldür değil mi? Evimizdeki girer girmez dik köşeler evin içinde negatif enerji yayar. Girer girmez evin giriş kapısındaki ayna semboldür. Senin enerjin, bütün gün yoruldun, sinirlisin, girdin kendi enerjini gördün. O evden gidesin gelir. Çoluğun çocuğun, eşin çıkası gelir. Yatak odanda yatağın kapının önüne böyle yani çık git der gibi bakarsa gidesin gelir. Ne yaparız? Bakın bunların hepsi semboldür. Valizleri ortaya koyarız. Gardıropların üstüne koyarız. Çocukların odasına koyarız. Ne demektir bu biliyor musun? Git bu evden.
Aa, çok enteresan.
Bakın sembol, sembol, her yer sembol. Yani Allah alem şu yapraktaki dizaynı, çiçeği, senin benim hücre yapımı her bir şeyi sayı üstünde bir sembole koymuştur. Şimdi orada canlı çiçeğiniz var değil mi?
Evet, çok teşekkür ederim.
Bir gösterir misin?
Çok güzel.
Şimdi rengiyle bu bir sembol değil midir?
Şöyle.
Siz onu alınca neden gülümsüyorsunuz?
Evet.
Mutlu oluyorsunuz. Şimdi onun yerine ben böyle bir kaktüs alsanız elinize ne hissedersiniz?
Kesinlikle. Yani biraz daha aynen.
Çekinirsin, rahatsız olursun, ne demek istedi dersin değil mi?
Daha sivrilik. Evet, evet.
Bak bu da bir semboldür. Bizim her bir hareketimiz, eylemimiz, seçimimiz, aldığımız ürünler semboldür. Yere serdiğimiz halı bir semboldür, duvarımızdaki saat bir semboldür, şu taktığımız takı bir semboldür. Aslında sembol bizim hayatımızın her an adımında vardır.
Evet. Bunları nasıl anlayacağız peki? Yani bunlara nasıl dikkat edebiliriz? Hayatımızın her anlamında bir sembol durumu hani söz konusuyken mesela dediniz ki az önce sivri köşeler olmaması gerekiyor.
dediniz mesela. Bunları nasıl anlayabiliriz?
Bunlar bizim ilk dilimiz. İlk peygamberlere verilmiş dilde 72 bin tane dil var ve Süryanice diye geçiyor, sembol dili. Öyle ki bu peygamberler, daha sonra alimler, ulemalar, hayvanlar ve insanlar şu an kullanıyor, bebekler. Daha sonra bu dil unutuldu fakat Türkler ve Hintliler, Hindistanlılar bu iki dil ilk ayrıldığı için bunlar şifreleyip koymuş bu dili. Biz Türkler sembol dilini çok iyi kullanıyoruz. Halılarımıza bir bakın, bizim yörüklerimizin, kadınlarımızın işlediği halılara. İnanılmaz sembol anlatır. Bir halıda sen uygarlık okursun.
Evet.
Fakat unutuldu. Unutulmasına rağmen tekrardan Allah alemin bir rahmet üzere bu dönemde tekrar sembolleri bize hatırlattığı bir dönemdeyiz.
Bu arada Nurten Hanımcığım, başörtünüz mikrofona böyle yaklaştığı için biraz sıkıntı. Evet. Aynen, daha iyi. Evet, iyiyiz.
Doğru mu? Tamam. Bu da bir sembol.
Tamam. <laughs> Evet.
Yine mi olmadı?
Olmazsa evet.
Şöyle mi? Tamam mı? Çok şükür.
Böyle olsun. İnanç nedir peki?
İnanç benim inancımdır. Ben para kazanamam ki, sağlıklı olamam ki, işte benim işim rast gitmez ki, ben otobüs her zaman geç kaçırırım ki. İptal. Bunlar benim inancım değil. En yoğun saatte bile o metro mu, Marmaray mı? Benim koltuk yerim bellidir. Girerim, daha girer girmez pat diye kişi kalkar buyur der.
O beynimizde oturan, sürekli konuşan bir teyze mi aslında?
Teyze değil aslında bizim çok güzel bir parçamız, çocuk parçamız. Her şeye çocuk gözüyle bakıyor inanç. Sen diyorsun ki para kazanamam, o diyor ki biz para kazanamayız. Böyle bakıyor sisteme, para kazanamayız. Sen ona de ki para kazanırız. O diyor ki biz para kazanırız, para kazanırız, para <laughs> kazanırız. Her yerde para görmeye başlıyor. Çocuğun nasıl evde? Tıpkı bir çocuk. İşte ona çocuk neşesini tekrar geri verdiğinde bu tekrar o dili hatırlıyor, ana dilini. Bu sefer Süryanice dille konuşmaya başlıyor. Hiç yoktan seni düşünüyor, o gece sen onun rüyasına giriyorsun, o senin rüyana giriyor. Bak dille konuştun. Artık öyle bir dönemdeyiz zaten, sürekli söyleniyor. Bırakın sözü, beyin artık gücüyle birbirimizi ikna dönemindeyiz. Ve bu yine bizim sembol dilimizdir. Bu dile tekrar döneceğiz inşallah.
Evet.
İnançtır.
Notlarımda geçen haftadan şöyle bir şey var. Çok meşhur bir tanım. Her hastalıkta günah keçisi olan stres neye denir ve bu stres olma denilince olunmayan, mümkün olan bir şey midir?
Evet. Nereye gitsek benim fıtıklarım çözülmedi mesela.
Evet.
10 yıla yakın, astım 15 yıla yakın raporlu astım olarak hep şu dendi. Üzülme, stres yapma. Ben diyordum ki Allah Allah, iyi de bir evliliğim var. Ben niye üzülüyorum acaba diyordum. Her ilaç yazıldığında bana stres yapma deniyordu. Daha sonra beni psikolojik işte ilaçlar falan verildi. Ben hala soruyordum acaba neyin stresini yapıyorum?
Meğerse stres dediğimiz ne biliyor musunuz? 3 yaşındasın, bir şey içiyorsun şu an, bu suyu içiyorsun.
Evet.
İçerken kavga oldu burada. Sen o kavgada içtiğin su senin bedenine giriyor. Midende de ne vardı? Elma vardı. Elmayı da alıyor, bağırsakta gitti, artık o orada kalıyor. O bir daha çıkmayacak oradan. Her elma yediğinde bir yerin kaşınacak, kulağın ağrıyacak, gözüne bir şey olacak, bir kaşıntı tutacak veyahut miden rahatsız olacak. Sana şunu diyor, o anı kabul etmiyorum. Hala oradasın. Bakıyorsun, hala oradaki kavgayı izliyorsun. Aradan geçmiş 55 yıl. Stres dediğimiz şey bedenimizde gıdayla birlikte organlarda kalan kalıntılar. Bunlar bilince sesleniyor, bilinç bunlara sesleniyor. Kısır döngü böyle.
Bunlardan nasıl arınabiliriz peki?
O anıyı bulacağız, orayı şifalanacak. Anı bulunacak, orası yaşanılacak, orada verilmemiş tepki verilecek, o alandan çıkılacak. İşte o zaman fibromiyalji, yani sağlık çalışanlarıyla çalışıyoruz. Bel tutulmaları, astımlar, panik ataklar. Oradaki anıdan gözcüğünü çektiğin anda sen artık orada gözcü yok ki, diyor ki ben neydi diyor, çalıştığımızı hatırlayamıyorum diyor. Ve diyor yani bu omuzlarımdan inen ne diyor kişi mesela. Biz aslında ruh diyoruz ya, bizim bir ruhumuz var. Hayır efendim, biz ruhuz, sadece bir bedende kalmışız. Yani biz bedenden varız zannediyoruz. Beden bir parçamız, bir elbise. Bu elbise her an çıkabilir. Ama senin ruhun ölümsüz ve sonsuz. Sen bu ruhla barışmak zorundasın. Bu ruhun özünü tanımak zorundasın. Tekrar özünle kavuşmak durumundasın.
Evet. Biraz da paradan bahsedelim. Para nedir ve bizim paraya olan inançlarımız ve altında yatan duygular nelerdir? Bunlardan bahsedelim.
Evet, para. Para, geçen hafta buradan çıktıktan sonra şöyle bir konuşmaya denk geldim. Günahımız nedir dedi adam, hesap ödeyecek. Günahımız nedir dedi. Daha önce de duyardım ama öylesine bırakırdım bu sözü. Sonra bir düşündüm ne demek istiyor filan böyle. Kişi yediği ya da içtiği şeye günahımız ne diyerek para ödüyor. Bunun altyapısı ne olabilir? Günah, yani yediğin gıdaya ya da aldığın eşyaya ya da arabaya günah.
Günah olduğunu düşünüyor, evet.
Günah olduğunu düşünüyor. Üstüne üstlük. Bu kişi parasını çoğaltmak için sürekli ne yapar? Günah işler. Çünkü parası olsun istiyor.
Evet.
Sistemde parası olmasını istemeyen var mı?
Yok tabii ki.
İşte bakın inancı gene gördük mü? Para çok kıymetli bir unsur. Allah diyor ki şimdi bize hep ne diyorlar? Hani fakirlik verilmiş. Ölü toprağını bu ülkeden atmamız gerekiyor. Allah bize diyor ki zekat ver, hacca git. Bir hac 25 milyar. Kulun üzerindeki tek hakkı Allah'ın hacca gidilmesidir ve en erken yaşta. Biz 25 milyar sadece bir kişi, 4 kişilik aileye gitse 100 milyar. Allah Koyun kurban kes diyor. Sadaka ver diyor, infak et diyor. Misafir ağırla diyor. Hep para istiyor bizden. Ama biz ne diyoruz? Para ahirette bizi zorlar. Hayır efendim, senin oraya buradan götüreceksin gölgeliğini. O zaman para kazanacağız. Siz ne güzel örnek oluyorsunuz sayfanızda. Kadınlara ağ kuruyorsunuz, gelin diyorsunuz. Ben size destek olayım diyorsunuz. Niye yapıyorsunuz bunu?
Yani aslında oradaki amaç, yani benim hep oldum olası şöyle bir amacım vardır. Herkes eli tutan herkes bir şey yapsın. Herkes ayakları üzerinde dursun. Herkes ev ekonomisine katkıda bulunsun. Hepimiz bir şeyler yapalım ve hep birlikte başaralım amacım aslında.
Bizim eskiden kadınlarda ne vardı? Kadın erkek ayrımı yoktu değil mi?
Evet.
Şimdi kadınların bir beklentisi sunuldu bu diziler ve tabii ki şey verdi bunu, biz de alıp kabul ettik. Adam çalışacak, kadın her gün bir statü belirleyecek, bakacak konuya, komşuya, televizyona, işte magazine, daha da artıracak statüyü. Adamdan bunu isteyecek, adam da bunu yapamadıkça şiddete dönecek. Öyle miydi? Yağını yapardı, kilimini dokurdu, götürür pazarında satardı. Şimdi ne oldu da kadın kenarda? Kadın hala yağ yapabiliyor, değil mi?
Evet.
Kırsalda kozalaklar var. Kozalak şurubu astıma birebir. Bakın her şey yapılabilir ya. Bir silme bezinden ne bileyim yani hani bir tane kahve satmaya kadar
Mutlaka işte bundan bahsediyorum. Az önce bahsettiğim şey bu. İğne oyası yapabiliyorsan evde yap, havlu sat.
dünyaya sat, dünyaya sat.
Aynen. Bu yapılamayacak bir şey değil ve bence herkes, kendine güvenen herkes, bir şeyler yapmak isteyen herkes yapabilir diye düşünüyorum.
İşte burada da parayı istemek lazım.
Bunun kadını erkeği yok aslında. Yani ben neden hep kadınların ayakları üzerinde durması lazım diye söylüyorum aslında. Burada kadın erkek ayrımcılığından dolayı değil. Onlar birazcık daha geride kalan kısım olduğu için belki onların da ön plana çıkması gerektiğini düşündüğüm için. Hatta bana çok yazan var. Mesela gerçekten gurur duyuyoruz bizi temsil ettiğin için gurur duyuyoruz diye.
Elhamdülillah.
Böyle bir kitlemiz de var. Onlara da buradan kocaman sevgilerimizi iletmiş olalım. Bana göre herkes, eli tutan herkes böyle bir de bazıları vardır enerjinizi çekmek için köşe minderi gibi oturur. Senin yaptığını beğenmez, aslında yapmak ister ama yapamaz. Böyle köşe minderi gibi işte yazar, çizer, konuşur, ona konuşur, buna konuşur.
Yazar.
İşte o bir şey yapamasın diye. Hayır, o bir şey yapacak. Yani sen de yap, öyle değil mi? Benim işte çıkarmaya çalıştığım şey bu tam olarak. Herkes bir şey yapabilir. Etrafınızda kimseyi duymayın, görmeyin ve önünüze bakın, yolunuza bakın. Yarın ihtiyacın olduğu zaman, çocuğunun bir eksiğini tamamlayamadığın zaman o sana vermeyecek. Öyle değil mi? Ay benim de ne konuşasım varmış.
Tabii ki. <laughs>
Ne anlatasım varmış.
Güzel oldu. Çünkü takdirle izliyorum.
Evet.
Hakikaten kadınların tekrar ayağa kalkması için kim taşın altına elini koyuyorsa yürekten kutluyorum.
Teşekkürler.
Kendim de Instagram'da canlı yayınlar açıyorum. Anlatıyorum, anlatıyorum, anlatıyorum. Ne kadar uyandırabilirsem, ne kadar fark ettirebilirsem ve birçok insanın demesi şu, ya yani hakikaten benim evde oturduğum yerde potansiyelim varmış. Ben bunu yıllardır niye uyutmuşum? Çünkü para istemiyoruz, korkuyoruz. Paradan korkuyoruz. Para olursa ahirette sıra bekleriz. Efendim ahirette gölgeleyeceğin yerin yok. Sen sırayı ne yapacaksın? Para kazan ki bir fakire yardım et. Para kazan ki bir çocuğun okuluna. Dün bir tane kulakları duymayan bir kişi ulaştı. Dedi ki hala okuldan bilgisayar alamamış, konuşamıyorlardı kulaklıkla. Bana diyor bilgisayar nasıl bulursun? Yani şimdi değil mi?
Evet.
Bak git bu dokun, bunlara dokun. Ya sen bir yerden sonra artık koşturmaya başlıyorsun.
Evet.
Sistem diyor ki duyuyor senin, amacını duyuyor. Ve bu yüreklere dokunduğunda işte sen gerçekten mutlu ve mutmain bir kul oluyorsun. Ve daha da gece gündüz uyku, yeme, içme aramıyorsun artık. Gezme, tozma, işte boş sohbet aramıyorsun.
Evet.
Daha ne yapabilirim?
Evet.
Birine daha nasıl dokunabilirim?
Bununla alakalı bir gün buradan sevgili teyzeme kocaman sevgilerimi iletiyorum. Bir gün bana bir teşekkür mahiyetinde dedi ki Allah çok zekat verenlerden, çok sadaka verenlerden eylesin.
Çok şükür.
Bunu sonradan düşündüm, dedim ki evet, şunu söylemek istiyor. Allah sana çok versin ki sen de o malının zekatını ve sadakasını verebilesin. Bu ne kadar ince bir düşünce, öyle değil mi?
Elhamdülillah. Ben bu duayla dualar çok ilginçtir. Yaklaşık 2 yıldır Allah'ım beni zekat zengini eyle diye dua ediyorum. Ben bir sabah uyandım, zekat zenginiyim.
Ya nasıl?
Ama nasıl? Mihrimi almadım. 100 gram altın ve almasam bile söz verildiği için mihir senin.
Hı hı. Evet.
100 gram altın her yıl zekatını vermem gerekirken 20 yıl ben o zekatı altını almadığım için zekatını da vermemişim. Ben bir sabah uyandım bu bilgiyle ve ben zekat zengini oldum da o zekatları <laughs> ödemem gerekiyor.
Aa, borç oluyor üzerinize.
Dua da o kadar mühim ki duada. Elhamdülillah burada uyandırıldım. Çünkü 2 yıl boyunca ben bunu dile getirdim. Allah bizi zekat zengini eylesin diye efendim rica ediyorum evlenirken. Yok bir tanesi dedi ki kilomca mihir istedim, ne olacak şimdi? Efendim yani Merkez Bankası'nı hep beraber götürsek gene olmaz. Kadın 120 kilo olmuş çünkü. Şu rica ediyorum mihir olayını bir açıklık getirin.
Evet.
Yani birbirinizden çok küçük bir şey isteyin ve de söz verdiğinizde hemen yerine getirin. Belki yeni evlenenler vardır.
Evet.
Bakın söz çok mühimdir. Yapılmadığı takdirde üstünüze negatif enerji toplarsınız. Sonra varlık vardı, büyüydü, cindi bilmem ne diye gezilir.
Evet. Kısa bir reklam arasından sonra bu konuya devam edelim.
Yapmayalım. Ay efendim edelim.
Evet, sevgili Nurten Tuncay'la devam ediyoruz. Nurten Tuncay diyor ki, Kıraç'ın da dediği gibi annemden kalan yüzüğe razıysan gel benimle deyin. Öyle değil mi? <laughs>
Ya tabii iste, senin hakkındır. Fakat karşı tarafın verebileceği miktarı beraber konuşun. Ben cahildim, eşim de cahildi. Mihir ne verilecek dendi. Birbirimize baktık boş boş, ne demek? Hoca dedi ki bir şey söyleyeceksiniz, eşin sana verecek. O da dedi ki 100 gram altın vereyim. Ama bunun söz olduğu ve verilmesi gerektiği, bunun acele davranılması gerektiği hiçbir bilgi yok ki.
O konuda bilgilendirilmemişiz.
Ve onun zekatının verileceği filan oku emri neden var? Sen bu yaşamın kılavuzunu okumazsan böyle kör cahil gezersin. Sonra kendim ettim, kendim buldum diye de çalarsın ortalıkta. İşte Allah'tan ki dualar var ya, o dua beni mihir konusunda aydınlanmama sebep oldu. Ben şimdi sürekli anlatıyorum. Mihir istiyorsanız da oturun iki tarafı anlaşın ve en kısa sürede verilebilecek şey neyse o.
Birbirinize eziyet etmeden, değil mi?
Fakat en güzel mihir nedir? Hacca gidelim.
Evet, kesinlikle.
Beni hacca götür diyeceksin. Çünkü kulun üzerinde hakkıdır, Allah'ın hakkıdır. Beraber karı koca daha tertemiz yeni başta gideceksin haccına. Yok gelince şöyle olur böyle olur. Ya ne malum ne olursa olur. Sen şu anı kurtar.
Aynen. Bu arada kahve yaptırdınız, yani ikram ettik. Ama kahvenin gerçekten 40 yıl hatırı var mıdır? Bunun için mi şu anda kahve içiyoruz?
Elhamdülillah. Yani bilinç altında hani kayıtlı bir sembol var ya herkeste. Kahveyi görünce, kahve içelim deyince, bir kahveye buyur deyince hemen aslında bir kahve kelimesinde ne kadar çok söz geçer değil mi insan bilincinden?
Evet.
İşte bu bir inançtır. Kahve bahane, sohbet şahane deriz değil mi?
Değil mi? Sohbet şahane.
40 yıl hatırı var deriz.
Evet.
Sonra kahve içtiğimiz insanlarla aramıza bir şeyler girdiğinde kahveyi gördüğümüzde üzülürüz.
Çok üzülürüz. Değil mi?
Deriz ki ya 40 yıllık bir kahve yani içmişliğimiz vardı, ne oldu? Ya işte kahve o kadar sır barındırır ki kokusundan barındırır, tadından barındırır, vardığı yerden barındırır, içtiği kişiyle
Kahve herkesle de içilmez ama çay belki herkesle içilebilir ama kahve herkesle içilmez, öyle değil mi?
yani aşağı yukarı o yüzden var.
Çok incelikleri var aslında. Yani evet, bu 40 yıl hatırdan bahsediyoruz ama o sohbettir, o kenara bıraktığınız anılardır, arşivlediğiniz güzel fotoğraflardır. Yani bilinçaltımızda. O çok kıymetli aslında, o kişilerle geçirdiğimiz o belki 5 dakika çok kıymetlidir bana göre.
Kahvenin bir de atalardan bizde kodu var. Atalarımızda kahve ikram edildiğinde kahve getirilirmiş. Misafir kahveye tez ulaşırsa, yani tez eline atarsa anlarmış ev sahibi kişi tok.
Biraz böyle süre geçip de elini kahveye böyle isteksiz attığı anda uyanırmış.
Evet.
Dermiş ki kişi aç, hemen sofra hazırlanır, sofra koyulurmuş.
Evet. Evet.
Aç mısın denilmezmiş.
Evet.
Yani orada o kadar incelik barındırıyor ki kahve.
Çok güzel incelikler varmış. Çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. 40 yıl kahve hatırımız olsun.
Ben teşekkür ettim.
Haftaya yine burada sizi bekliyor olacağım. İyi ki varsınız.